Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam herkesin bize karşı iyi olmasını, iyi davranmasını isteriz. Yani nereye gitsek işte ne bileyim işte bize saygı gösterilmesini efendim Yardımcı olunmasını, kapıların açılmasını isteriz yani biz vardığımız zaman. Ee, ama e, bunu elde etmenin de bir yolu olması lazım. Yani e, tamam güzel de e, bizim yapmamız gereken şey nedir bu durumda? Yani biz bize iyi davranılsın. Evet, biz bir hastaneye gittiğimizde, bir postaneye gittiğimizde hemen yardımcı olsunlar bize, biz kapıları açsınlar filan. Da biz bir şey mi yapmamız lazım bunun öncesinde acaba? Şimdi e, Allah Teala her şeyi sebepler yaratmış Mustafa Bey. Peygamber Efendimiz Ali Vesselam yani peygamberler vasıtasıyla da e, nasıl olunması gerektiğini işte ilahi kitaplar göndererek o peygamberlere vahiy ederek bildirmiş. Allah Teala bildirmiş. Mesela Peygamber Efendimiz diyor ki bir kimse kendine istediğini din kardeşi için de istemedikçe imanı kamil olmaz. Hmm. Bu şablon. Ölçün. Önce biz yapacağız o zaman. Tabii. Şimdi Allah-u Teala bize nasıl muamele etmesini istiyorsak biz de onun kullarına öyle muamele etmeliyiz buyuruyor en üstüne talimleri. Eğer biz onun kullarına iyilik yaparsak Cenab-ı Hak'tan iyilik buluruz. Şayet biz onun kullarına kırar, döker, onlara eziyet edersek Allah-u Teala da bize azap eder. Affedersek Rabbimizi de affedici buluruz. Buyuruyorlar. İyi. Bana iyilik etsinler. Ama ben lanlı lullu konuşayım, söveyim, kırayım, döküyüm. Ama bana itaat etsin. Olmaz öyle şey. Ya şimdi e, Sisili Ali diye bilinen nüvvet yolu büyüklerinden e, Derviş Muhammed Hazretleri var rahmetullahi aleyh. Hatta Allah Teala rahmet eylesin bizim patron Enver abiler anlatırken işte fotoğrafını çekmişler gelmişler kabrinin de. Mübarek dünyada hep ismi de derviş olarak şey yapmış fakir ve garipmiş. Şu Dervişmiş şey yani. Evet. Ee, kabri de öyleymiş. Türbe falan yokmuş. Üzerinde. Mütevazı. Öyle. Mütevazı. Evet. Şimdi onun zamanında e, insanlar onun dergahına <laughs> üşüyor, koşuyorlar. Onun sohbetini görüyorlar. Sen Müslüman bir adamcağız var. Demiş ya bu dervişin demiş bir şeysi yok. Ya yemek ikram etmiyor. Ya insanları giydirmiyor. Yedirmiyor, içirmiyor. Bunun etrafında yine toplanıyor demiş. Ben yedireyim, içireyim, yedireyim bunlar demiş. Bak demiş ben nasıl toplanlar falan. Neyse işte kazanlarla yemekler yapmış, yediriyor, içiriyor. Elbisesi uygun olanları giydiriyor, ayakkabı giy ayakkabı giydiriyor. İnsanlar yiyor, içiyor, giyiniyor. Doğru. Derviş Muhammed Hazreti'nin dergahına. Bu bir olmuş, iki olmuş lan. Dayanamamış. <laughs> gelmiş, demiş efendim bu nasıl iş? Ben bunları yediriyorum, giydiriyorum. Ama demiş yani siz demiş su bile hani yani dergah tabi işte sudan başka bir şey yok. Yani ikram etme durumunuz yok ama demiş size koşuyorlar. Karnı doyan buraya geliyor. Karnı doyan buraya geliyor. <laughs> bu demiş bu işin sırrı ne? Bu ki sen kendine hürmet edilmesi, saygı gösterilmesi için yapıyorsun bunu. Ya. Bunun için yapıyorsun. Ama biz onları Allah için seviyoruz. Ve allah Teala'nın bize hocalarımız vasıtasıyla intikal eden bilgileri Allah rızası için kurtulsunlar, cennete gitsinler diye anlatıyoruz. Arada büyük fark var. Arada büyük fark var. Tabii. <laughs> <laughs> Birisi menfaatçı yapıyor. Tabii. Ee, bu hasıl olmadığı müddetçe yaptığınız işlerin hepsi tökezliyor. Ha bizi izleyen ve dinleyen hatırına gelip e, o zaman vaz mı geçeyim? Hayır. <laughs> tökezleye, tökezleye doğrusunu yaparız. Tökezleye, tökezleye mutlaka incelik doğrusunu yaparız. Hatta e, Timurhan, Timur Han, Muhammedullah Aleyh, bana bizi tarih kitaplarında yanlış anlattı. Çok mübarek bir insanmış aslında. Yıldırım Beyaz Tan'la e, karşı karşıya geldi X de el i sünnet. İkisi de ayrıca değil İslam'a hizmet ediyorlar. Bir harp değiniliyor. ordusu dağılmış. Bir yerde böyle bir vilanek orada kalmış böyle duruyor. Bakmış şöyle bir yüksek bir duvar. Bir karınca dikkatini çekmiş tabii. Oturmuş orada. Karınca tırmantır düşüyor. tırman düşüyor. Gayri ihtiyarı saymış. 180 mi ne? İşte yani yüksek bir rakam. Vazgeçmemiş karınca. En yani 180'in içinde duvarın öbür tarafına geçmiş. Birden şimşekler çakmış. Ha demiş. Bu karınca öbür tarafa geçecek. Başka yol bilmiyor. Bu duvarın bu duvarı tırmanması lazım. Sebep bu. Sebep yapışına geçmiyor vazgeçmiyor. O karınca biliyor ki onu da sahibi allah Teala. Ona o gücü kuvvet verir. Öbür tarafa geçince tamam diyor mağlup da olsan gayret edersen toparlarsan gene ayıncak. Orasını gene toparlıyor. Toparlıyor gene. Yani Efendim ben işte bundan sonra olmam, ben böyle işteyim, böyle yok. Hayır, hepimiz hamız. O kitaplar okunmadığı için uzağız. Şimdi zamanında. Adama yardım ediyoruz, adam aynı şekilde bizi tokatlıyor falan. E şimdi yardım ediyorsun, kendinde ondan yardım bekliyorsun falan. Bir kere karşılıksız yapacaksın onu. E o dinden haberi yok ki bir kere. Din imanı yok. E dolayısıyla önce kendin dinini öğreneceksin. Kendin uygulayacaksın. Ve... Ee, iyilik yaparken de ya bakıyorsun mesela birisine para veriyorsun. Adam silah alıyor insanları öldürüyor. Buna para verilmez o zaman arkadaşım. E bazısı işte açın beni doyur falan. Gel diyeceksin lokanta yemeğini yedirip götüreceksin. Veyahut da ekmeği verip göndereceksin. Bitti. Elle para vermeyeceksin. Çünkü başka şeyi götürebiliyor. Başka şeyi götürebiliyor. Yani insanların hallerine de dikkat etmen lazım. Şimdi bir kimsenin kalbinde allah Teala'nın sevgisine başka bir sevgi varsa diğer insanların kalbinde o insana karşı sevgisizlik doğar buyuruluyor. Allah Teala Peygamber Efendimiz'e hitaben Ali İmran suresi 159. ayetin ayet kelimesine mealen yanında bulunanlara yumuşaklık ve tatlıla muamele etmen Allah Teala sana bir kerem ve rahmetidir. Eğer kötü ahlaklı olup sert davransaydın etrafındakiler dağılırlardı buyurdu. Ya bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle giderken hesabıyla beraber arkadan birisi geliyor. işte böyle iple bağlı bir parça bir şey giymiş sırtına. Arkadan tutuş böyle çekmiş. O ip boynunu çizmiş. Resulullah Efendimiz dönüyor bir şey mi istiyorsun diye soruyor. Yani e, sahabe kızıyor tabii ki izin verseler bükecekler falan. Hayır diyor öyle değil. Yine bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i dışında e, bir e, işte gölgelikte otururken birisi geliyor. Benim diyor durum diyor müsait değil bana bir şeyler verin. E sahabe da yanlarında dolarlarda üç beş kuş veriyorlar falan. Bu kadarcık mı diyor. Bu kadarcık mı diyor yani o zaman Resulullah Efendimiz gel diyor. Kalkıyor siz oturun diyor. Bir şey söylemeyin. Gidiyor eve. Evde o anda ne var? hepsini veriyor buna. Diyor ki memnun oldun mu şimdi? Diyor. Oldum diyor. Gel diyor hesabıma da söyle diyor bu memnuniyetini. Memnun oldum diye. Ha. Doydum arkadaş bende. ben de. Geliyor diyor ki tamam diyor. Yani alacağımı aldım ben diyor memnun oldum. Memnun oldum. Ve ondan sonra o kimse uzaklaşıyor. Sonra Peygamber diyor ki ben size bıraksaydım siz bunu iter kakar döverdiniz. Ve bu da bizden uzaklaşır cehenneme giderdi. Bizden uzaklaşır cehenneme giderdi. Ama şimdi bizi sevdi buyuruyorlar. Şimdi bizi sevdi. Hani gittiği yerde aleyhte bir Laplace, hop bir dakika diyecek. Ben o zatı gördüm. Benim bütün ihtiyaçlarımı gördü. Benim bütün istediysen verdi. Ne, ne istediysen verdi. Ee, dolayısıyla bir gün gelir iman edince ha ben Resulullah Efendimiz'i gördüm. Böyle davranıyordu. Böyle davranıyordu. Ben onu nasıl sevdim? Ben ona kötü muamele ettiğim halde sanki babamın oğlu gibi gittim. Benim ihtiyacım var. Verin bunları falan. Madem ki işte siz Müslümansınız falan filan dedim. Ama onlar bana yumuşakla muamele etti. Ve sevdi. Ha dedi ben de kendimi sevdireceksem insanların da beni sevmesini istiyorsa böyle davranmam lazım. Öyle Peygamber Efendimiz değil mi? Öyle. Numune. Öyle davranırsam bana da aynı şekilde böyle olur. Böyle mi davranlar? Böyle davranlar tabii. Şimdi Ebu Hüseyin Nuri Hazretleri var. Bağdat'ta yetişen alim ve velilerdenmiş. 10. yüzyılda yaşamış bu zat da. işte, bu zat kendisine yapılmasını istemediği bir şeyin başkasına da yapılmasını istemez. Hatta İsar sahibi olup kendine çok lazım olan bir şeyi başkasına layık görürdü. Ona göre gerçek İsar arkadaşın rahatı için güçlüğü tercih etmektir. Eee ve işte zamanın halifesine şikayet edilmiş. Bunlar bir grup arkadaşlar. İşte Ebu Hüseyin Nuri Hazretleri ile beraber Cüneydi Bağdat Hazretleri gibi evliyan büyüklerinden olan zatlar da var. İdam için önce birini getirirler. Fakat Ebu Hüseyin Nuri Hazretleri hemen fırlayıp idam sehpasına gelir. Der ki önce beni idam edin. Cellat der ki ya kılınç kendisine konuşulacak bir şey değil ki. Niçin acele ediyorsun? Sana henüz sıra gelmedi deyince Ebu Hüseyin Nuri Hazretleri bizim yolumuz İsar yani arkadaşını kendine tercih etme fedakarlık yoludur. En kıymetli ve tatlı şey candır. Ben kendimi feda edip birkaç saniye de olsa bu kardeşlerimin yaşamasını arzu edeyim buyuruyor. İşte hadis Şerif'te bir kimse zulümle öldürülürken orada bulunmayınız. Orada bulunup da kurtarmayana lanet yağar buyurdu hadis de bu var. Bütün bunlar halifeye arz edilince halife şaşırıp bunların hallerini kadın incelesin diye emreder. Zamanın kadısı bunları dinler durumlarını ve sahip oldukları ilimleri ve halleri anlayıp halifenin huzuruna çıkarak efem eğer bu zatlar zararlı ve kötü kimseler ise ben yeryüzünde iyi bir kimsenin bulunduğunu kabul etmem der. Bunlar iyi kimseler. İşte kötü bilmem işte dini bozuyor falan filan diye şey yapmışlar. Halife de bunları idam ediyor. Şimdi oradaki esas hadise ee, Ebu Hüseyin Nuriye Hazretleri arkadaşından önce aynı idam edilmek için öne fırlaması. Boynunu ipe uzatıyor. Yani. Yani, Kırıncı ipe uzatıyor. uzatıyor. Böyle, ipe <laughs> uzatıyor. E şimdi mesela bunlar hayatları yazılıyor falan. E, Tahçip ediyoruz, hayret ediyoruz. Allah Allah diyoruz. E, biz bunların hayatlarını okudukça, bunların sözlerini aynı şekilde okudukça e, o zaman aynı şekilde diyoruz ki Aa, arkadaş bu fedakarlık yapılmayınca bir başkası bizi sevemez. Biz Allah için fedakarlık yaparsak Allah Teala bizim sevgimizi diğerlerinin kalbine yerleştirir. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz bugün de Osman Ünlü hocamız önemli bir konuda bize bilgiler verdi. Bir sonraki programda yine beraber olacağız başka bir konuyu sormak üzere. Şimdilik hoşçakalınız.